Dünyanın en büyük 51. ülkesi Tayland'dan herkese selam. Saçım çok kabarmış ya. O kadar çok nem var ki saçlarımın yapısı tamamen bozuldu. Ee, arkamda böyle bir nehir gibi bir şey var. Tayland, dünyanın en büyük 51. ülkesi ve yaklaşık 67 milyon nüfusuyla da dünyanın en kalabalık 20. ülkesi. Bayraklarının rengi şurada göreceksiniz. Kırmızı, kırmızı, beyaz ve maviden oluşuyor bayraklarının rengi. Bunun sebebi ise kırmızı Tay halkını temsil ediyor. Beyaz kısım Budizme, Budizm dinine ve mavi kısımlar ise Tay krallığını temsil ediyor. Ee, Tay krallığı ve Budizmin bayrakta yer alma sebebi, ee, Tay halkının nüfusunun %95'i Budizme inanıyor. Ve kraliyetle yönetildiği için de mavi kısımlar Tay Krallığı'nı temsil ediyor. Ve ülkenin her yerinde krallarının fotoğrafını görmeniz mümkün. Ve bayrağı da görmeniz mümkün. Ülkenin her yerinde yine e, Budist tapınaklarını görmeniz çok mümkün. Çok şaşalı güzel Budist, Budist tapınakları var. Eğer görmüyorsanız bile iş işyerlerinin, e, binaların önünde minik minik tapınakların olduğunu göreceksiniz. Mezarının adı okumam lazım bunu söyleyemeyeceğim. Maha Vajirlongkorn. Halk krallarına gerçekten bayılıyor, çok seviyor krallarını. Zaten havaalanına geldiğinizde de sizi krallarının fotoğrafı ve bir köşe yapmışlar. O fotoğraf karşılıyor ee, ve krala hakaret burada suç. Eğer e, yerli halksanız da, turistseniz de krala hakaret ediyorsanız bunun büyük cezaları var burada. Tayland'da ikili hiyerarşi var. E, atıyorum eğer öğrenciyseniz öğretmene, gençseniz yaşlıya e, saygı göstermek zorundasınız. E, ben burada fark ettim. Özellikle Hindistan'dan sonra herkes birbirine saygı duyuyor. Herkes birbirine gülümsüyor ve herkes işini çok temiz yapıyor. Yani çok düzenli. Sokak satıcıları bile tek tek tezgahını düzenli olarak yerleştiriyor ürünlerini ve siliyor. Hindistan'dan sonra ona, burası ilaç gibi geldi bana gerçekten. yine görüyorsunuz. Kralın bir fotoğrafı var burada. Sokaklar çok temiz, çok düzenli. Bu arada ben e, Tayland'ın 50 tane semti var. Onlardan Paranakon'dayım. Ben burası Bangkok'un en yaşayan semtlerinden biri aslında. Şu an e, yolda yürürken The Golden Mount'a denk geldim ve girmek istedim. Aslında içeriye girmek ücretli ama bahçesinde ücretsiz olarak dolaşabiliyorsunuz. Burada bir Budist okulu var. Ve burada da bir tepe var. Bu tepeyi şimdi göstereceğim size daha net bir açıdan göstereceğim. Buradaki tepe Lord Buddha'nın öğrencileri için gerçekten çok önemli bir yere sahip. 77 metre yüksekliğinde bir dağ burası ve Bangkok'taki tek tepede bulunan bir dönüm noktası olarak adlandırılıyor. Buraya girip burada ibadet ediyorlar. Burada da 20 baht donate atarak isminizi yazıp buradaki isimlerin yanına Ekleyebiliyorsunuz. İnsanlar isimlerini yazmış ev. İsimlerini ya da yazmak istediklerini. Burada 320 merdiven, 320 basamaktan oluşan merdiveni çıktığınızda size e, rattana. Kosin Adası'nın panoramik bir görüntüsünü izlemenizi sağlıyor aslında. Buradan çıkılıyor mu? İzin veriyorlar mı çıkmaya? Hiç bilmiyorum ama aslında antik bir tapınak. Ee, burada insanlar Buda'nın önüne şöyle gidersek Buda'nın önüne yiyecek içecek kola, fansa hediyelik yiyecek içecekler bırakıyorlar. Daha önce Wat Saki olarak adlandırılıyormuş burası. Kral 1. Raman'ın saltanat sırasında Wat Saket olarak değiştirilmiş. Gerçekten tek bir harf için çok yorulmuşsun. Ha burada basamaklar var. 320 basamak. Buradan çıkılınca panoramik bir görüntü

Arka tarafta da duyabileceğiniz dualar var, dua sesleri geliyor. Çıkıyorum basamaklara. Sanki gökyüzüne çıkan bir basamaktayım şu an. Güzel. Buradan gerçekten şehri panoramik olarak görebiliyorsunuz. Çıkıyorum. เรามาบวชเราก็ต้องบวชปาจาทาพูดอะไรที่หยาบที่โนนที่ไม่เหมาะสมนะที่จะพูดเราพูดแบบนี้คือรถชิสกครั้งันนารวร่เกลบราซ่าชิดเดทเลนิโองนีจะ Gökyüzüne doğru çıkıyorum şu an. Ve geldim. Panoramik bir görüntüye sahibim şu an. Şehir panoramik olarak görebiliyorum şu an. Biraz yoruldum. Şimdi buradan girerken karşıda Buda'yı görüyorsunuz. İnsanlar buraya sırtlarında suları taşıyorlar bu arada. Muhteşem bir şehir manzarası var şu an. Sanki bir tablonun içindeyim. Burada farklı taraflarda kapılar var. Her kapıdan burayı görebiliyorsunuz. burada daha çok bu manzaraya aşık oldum gerçekten. Burada donate yapabiliyorsunuz. Bağış kabul ediyorlar. Şuradan çıktım. Tam Mars'a çık çizdiğime basamak çıkıp geliyorlar ve dualarını ediyorlar? biraz yukarı çıkılabiliyormuş. Yukarı doğru çıkıyorum. Çok sıcak olduğu için saçımı bağladım. Aa, asıl panoramik görüntü buradaymış. Vay canına. yazmış. Ve insanlar buraya dilek dileyip para takıyorlar. Ben size ben size aşağıda panoramik görüntü gösterdim ama bir kat daha yukarısı varmış. Burada insanlar gelip masadaki örtüye yazılar yazıyorlar, para takarak dua ediyorlar devasa bir yapı. Ve burada bir de çan var. Şöyle göstereyim. Yukarıda muhteşem fotoğraflar çektikten sonra. Böyle bir görüntüyle veda ediyorum. Görüşürüz. <laughs>